Herkese merhaba, Hakem Günlüğü programına hoş geldiniz. Ben Volkan Ağır. Her hafta olduğu gibi Süper Lig'de oynanan maçlarda hakemlerin aldığı kararları değerlendireceğiz Halil İbrahim Dinçdağ ile birlikte. Halil merhaba, ne haber? Hoş geldin.
Merhabalar, iyilik, sağ ol. Teşekkür ederim. Senden ne haber? Nasılsın? Nasıl gidiyor?
Ben de iyiyim. İyi gidiyor. Köln'de karnaval sezonu. Sabah ezanını duyduk da yattık diyelim.
Yoğunsun. <laughs> Evet.
Tabii burada duyulmuyor çok ama.
D J'lik yapıyor bu arada Volkan arkadaşımız. Almanya'da, e, Almanya'nın en ünlü D J'lerinden biri olacak inşallah. İlerleyen zamanlarda.
İnşallah inşallah. Tabii yani işte bir yanda futbolla e, vakit harcarken, bu vaktimizi e, geçirirken diğer yandan da kafayı dağıtmak için müzik iyi oluyor.
<laughs> Kesinlikle. Kesinlikle.
Özellikle ülke futbol ortamında kafayı dağıtmanın en güzel yöntemi müzik dinlemek, <laughs> eğlenmek, coşmak.
<laughs> Evet.
E, herkesi bekleriz müzik dinlemeye.
Kesinlikle.
Müzik ruhun gıdasıdır. Ruhumuzun gıdasını alan bu futbol ortamında evet, uzaklaşıp arada bir ruhu beslemek gerekiyor.
Ruhumuzu besleyelim. Ruhumuzu besleyelim.
Biz de müzikle sabaha kadar hep beraber kol kola eğlendik e, Köln'de. Maçları da tabii evvelinde takip etmeye çalıştım. Özetleri izledim. Canlı izlediğim maçlar da oldu. Şimdi pozisyonları konuşmaya başlayarak programımıza ilk pozisyonu yorumlayarak gireceğiz. Adana Kasımpaşa maçı.
Yok, Adana Demir, Adana Demir Kasımpaşa. Evet. Evet, e, Burak Pakkan yönetti Adana Demirspor Kasımpaşa maçını, yeni hakem arkadaşlarımızdan biri. Şimdi bu pozisyonu almamızın nedeni şu oldu. Ben almak istedim. Buradaki pozisyonda e, Adana Demirspor'lu e, oyuncu, e, Kasımpaşalı oyuncuya e, arkadan komple vücuduyla, göğsüyle yükleniyor önündeki oyuncuya.
Hadi bakalım.
Bu bunun için penaltı. Doğru karar bu. E, yani illa eliyle bariz açık bir şekilde itmesine gerek yok. Vücuduyla da rakibine yüklendiği zaman tabii ki haliyle faul oluyor. Bu da ceza sahası içerisinde olduğu için penaltı.
Penaltı kararı doğru diyorsun. Yine seste bir sıkıntı var.
Doğru, doğru, evet. Şimdi bu e, verilen karar doğru, bunu söyleyelim. E, iki pozisyon aldım bu maçta. E, bu ikisinde de doğru karar verdi Burak Pakkan. E, İnşallah böyle devam eder. E, kendini geliştirerek, üzerine koyarak. İkinci maçımız Karagümrük Pendik maçı. Zorbay Küçük yönetti karşılaşmayı. E, bu karşılaşmada Pendikspor'un e, penaltı beklediği bir pozisyon var. Evet, burada bu pozisyon. E, burada e, iki tane fotoğrafımız var. E, burada e, devam ettirdi. Doğru karar. Ama aldatmaya yönelik hareketten sarı kart nerede? Burada resmen uçuyor.
İki numaralı oyuncu ama temas etmiyor.
Hiçbir temas yok arkadan. Evet, şu beyazlı oyuncu, beyazlı oyuncu uçuyor. Yani orada hiç, yani çok hafif bir şekilde ikili mücadeleye giriyorlar ama Pendikspor'lu oyuncu resmen balıklama uçuyor. E, penaltı almak için hakemi aldatmaya yönelik hareket yapıyor ama maalesef Zorbay Küçük'ün de gözü önünde olan bir pozisyon. Maalesef bunu devam ettirmesi doğru ama orada düdüğü çalıp aldatmaya yönelik hareketten sarı kart göstermeli, göstermeliydi. Yeri gelmişken İ F A B biliyorsun e, mavi kart uygulamasına geçiyor. Bu mavi kart uygulamasının amacı da hakeme aşırı itirazlardan veya hakeme aldatmaya yönelik hareketten e, mavi kart gösterilecek. on dakika oyun alanının kenarında dinlenecek. E, ben de şunu söyledim geçenlerde, e, bize gerek yok mavi karta. Çünkü bizim hakemler zaten aldatmaya yönelik hareketten e, futbolculara sarı kart vermiyorlar. Onun için hiç gerek yok. Biz onu uygulamayalım. Ama yine her zaman olduğu gibi emin ol, e, ilave e, yardımcı hakem uygulamasında olduğu gibi, V A R uygulamasında olduğu gibi ilk deneme tahtası olarak, ülke olarak biz olacağız ve balıklama mavi kart uygulamasını da atlayacağız. Altyapısını oluşturmadan, üst yapısını oluşturmadan, hiçbir şekilde eğitimini tamamlamadan biz gene bu mavi kart uygulamasında balıklama atlayacağımızdan emin olabilirsiniz. Onun için e, biz e, İ F A B'ın, FIFA'nın ve U E F A'nın deneme tahtası olan bir ülke olacağız. Olmaya da devam ediyoruz zaten. Olduk da zaten. Onun için bu pozisyonda
Bence çok kötü bir kural değişikliği. Oyunu tamamen.
kesin. Ya futbolun futbolun oyun futbolun ya ruhuyla oynamayacaksınız fazla ya. Allah aşkına ya. Şimdi eski maçları seyrediyorum. Yani o kadar güzel kaliteli maçlar oldu ki V A R olmadan önceki maçlar, ilave yardımcı hakemler olmadan önceki maçlar. Evet, zaman zaman çok bariz büyük hatalar yapıldı. Yani maçın kaderini değiştirecek hatalar yapıldı. Eyvallah. İşte V A R bunun için getirildi. Ama V A R da e, şirazesinden çıktı. Maalesef Türkiye'de de biz e, nasıl yabancı oyuncu geldiği zaman Türkiye'ye biz nasıl onu kendimize benzetiyorsak, nasıl biz, işte burada görüyorsun değil mi? Uçuyor, pervane oldu. Uçak pozisyonu aldı, uçuyor. Yani burada bu resimde şunu düşünebilir bizi seyredenler. İşte arkadan onu itti diye. Hayır efendim, itmedi. Maçı seyredenler ne demek istediğimi anlayacaklar. Ee, ve seyredebilirler de tekrar. Ee, orada burada sarı kart vermeliydi. Şimdi yani yeni uygulanacak olan kurala göre de mavi kart görmesi gerekiyor ve on dakika dinlenmesi gerekiyor kenarda. Şimdi ya,
Bence on dakika çok bu arada. on dakika.
evet yani futbolun oyun futbol oyun kurallarının ruhuyla fazla oynamamak lazım arkadaşlar.
Hayır, o on dakika içinde e, on kişi kalan takım yani oyunu yavaşlatacaktır muhtemelen on birinci kişi gelene kadar tempoyu düşürecek, faul yapacak, taca atacak, uzaklaştıracak.
Ama tempoyu düşürecek. Evet. Yani şimdi bakın,
Sürekli uzun toplar göreceğiz, havada seken toplar göreceğiz. Kafa kafaya çarpıştıkları için mesela e, tekrar faul olacak, oyun duracak.
şimdi ya İ F A
Bence iki dakika yeter.
tabii canım.
iki dakika dördüncü hakemin yanında.
Ya bence ya
Çünkü iki dakikada iki tane atak olur en fazla. Hani orada attın attın.
Ya da yedin yedin ama bir daha o duruma düşme şeklinde bir durum olabilir.
Şimdi bak, bak şimdi.
Ayrıca ikinci mavi kartı gören oyuncu da olabilir.
Mavi
İkinci mavi kartı kırmızıya döndürmesi lazım.
ikinci mavi kartı görüp kırmızı görecek işte falan filan.
Mesela bu kuralın devamı yok herhalde.
Şimdi
Sadece şey konuşuluyor. Maçta bir tane mavi kart gören on dakika dinlenecek. Bir mavi kart daha on dakika daha mı? Yani maçı yetmiş dakika oynayacak.
hayır hayır hayır, hayır. Şöyle e, bir mavi kart
Düşünsene onar dakika onar dakika bilerek dinleniyor böyle köşede. yetmiş dakikada koşturuyor.
yok. Şöyle düşünülüyor. İki mavi kart gören aynı anda üst üste e, kırmızı kart görecek. Bir mavi kart bir sarı kart gören de kırmızı kart görecek. Ya bakın Allah aşkına İ F A B her yıl toplanıyor. İşte ne yaptık? Boş toplantılar demesinler diye sürekli oyun kurallarının ruhuyla oynamaya devam ediyorlar.
Peki bir dakika bir şey diyeceğim.
On, evet.
Tamam, sürekli değiştiriyorlar falan filan. Özür dilerim girdim araya ama yani madem bir mavi kart, bir sarı kart, bir kırmızı kart ediyor.
Estağfurullah. Estağfurullah buyur.
E zaten olması gereken o değil mi yani? İtiraza da sarı kart göstermen gerekmiyor mu be hakem arkadaşlar?
Ya evet yani sarı kart, itiraza sarı kart aldatmaya yönelik.
Niye bunu mavi yapıyoruz?
Ya işte ya bak mavi kartını ne yaparsın biliyor musun? Mavi kartı getir ama nasıl yaparsın biliyor musun? Mesela bu hafta Galatasaray maçında Barış'tı sanırım. Ee, kendinden top çıktı. Hakem korner vermişti. Barış hocam hayır benden çıktı dedi. Hakem onu tebrik etti. Bak burada mavi kartı ver. Bu ne demek biliyor musun? Fair play örneği. İşte bunlardan da fair play'i adaya sporcuları çıkartırsın. E bunu yap o zaman madem o kadar çok şey yapıyorsun. Fair play'e teşvik et sporcuları. Fair play'e teşvik et. Yani de ki bakın mavi kart gören oyuncu ödüllendirilecek. Yani siz işte pen, hocam hayır penaltı değil ben kendimi yere attım yanlışlıkla kusura bakmayın deyip. Mesela ona mavi kart ver. İşte korner top benden çıktı out veya korner ona mavi kart ver. Yani buna benzer şeyler <clears throat> ama maalesef
Ama işte düşünmüyorlar. Farklı şeyler sürekli. Yani gol ol, go- daha fazla gol olacağını düşünüyorlar mesela öyle yaparak muhtemelen.
sürekli oyun olmaz.
İki takımdan da onar dakika birer kişi çıksa, birer tak iki takımda bir onar dakikayı onar kişi oynasa, ona on bir oynasa daha fazla gol olur herhalde.
Olmaz çünkü on kişi kalan takım
Yani daha fazla gol olsun diye yapılıyordur birini dışarıda bırakmak bu kadar uzun süre ama e bunun antitezini üretmeyecek mi kimse? Yani buna çözüm üretmeyecek mi on dakika içinde?
şimdi <laughs> yani
Yani şunu düşünmüyor mu kimse? Son on dakika kala on kişi kalan bir takım bir sıfır öndeyse ne yapıyor? Ne yapıyor yani? <laughs> E bu altmış yetmişinci dakikalar arasında olunca ne olacak?
savunmaya yatıyor, kontrollü oynuyor. Bilmem
bir sıfır önde takım farklı mı olacak?
hiç yani şimdi bak şimdi bak e, sanırım FIFA'nın da e, yani FIFA'nın baş İ F A B'ın başındaki de FIFA'nın akıl hocası da sanırım Oğuz Sarvan gibi o da herhalde. Nasıl T F F'ye akıl veriyorsa onun için e, futbolumuza, dünya futboluna da e, hak getire diyoruz.
Olabilir.
Artık gerçekten artık cılkı çıktı.
Hey İFAB, kendine gel.
Cılkı çıktı. Gerçekten cılkı çıktı.
Çıkardınız cılkını.
Yani bu bu işin ruhunu Gerçekten yani tam bak gol teknolojisi, çizgi teknolojisi vardı yani hakemlerin saatine gol değil. Bak bu çok güzel bir şey. Çünkü burada bunu daha önce de konuşmuştuk. Yardımcı hakem son sürat atılan uzun şutta koşamayabilir, sıfıra inemeyebilir. Ki doğal yani motor yok onda sonuçta. Toptan hızlı olamaz. Şimdi burada tamam.
Tabii ki yani şöyle de bakabiliriz buna. altmışlı yıllarda, yetmişli yıllarda ya da offside kuralı geldiğinde diyelim, altmış yetmişte falan yoktu galiba çok ama. E, offside kuralı geldiğinde e, bazı oyuncular o kadar hızlıydı ki yani yan hakem yetişemediği için offside'de olup olmadığını göremiyordu. Biz bunu gördük kameralarla, göz, şeylerle.
Evet.
Ondan sonra ya biz bunu aslında futbola entegre mi etsek?
Evet.
Bak böyle oluyor sonuçta, insan, insan insandan hızlıdır. Gözden hiçbir şey e, kaçmayacak diye bir şey yoktur düsturuyla teknolojiyi futbola oyunun ruhunu fazla bölmeden, bozmadan, çünkü bir yerden sonra herkes oyunun ruhu, dünyanın ruhu değiştiği için değişiyor bir yandan da.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani iki değişim paralel ilerlerken kaçamazsın bu tür gol çizgisi teknolojisi vesaire.
E bak.
Geçen gün eskaza yine Lampard'ın attığı golü gördüm Almanya maçında. Bu arada Adidas o Dünya Kupası'ndan önce bir reklam çekmiş. E, bir Dünya Kupası öncesi galiba iki bin altı. O Dünya Kupası reklamında Lampard şut atıyor. <laughs> Kalede Oliver Kahn var. Üst direğe çarpıyor ve çizgiden sekip Oliver Kahn topu tutuyor. <laughs> Ve yine aynı itiraz oluyor. Yani e, ünlü futbolcularla e, mahalle futbolu oynatıyorlar o reklamda. O reklamda da o tartışma oluyor. Dört yıl sonra biz onu gerçekte yaşıyoruz.
<laughs> Evet.
Kameralar bunu yakalıyor ve deniyor ki artık yani bu kadar kamera, altı milyar insan gördü bunu artık. E yani maçta da bir tane oraya koyalım. Niye? Çünkü teniste de var o. Mesela uygulanabiliyor. Çizgiden görüyorlar her şeyi. Tamam. O zaman uygulayalım buraya.
Bak şimdi e, VAR e, niçin geldi? Tam gol teknolojisi doğru. VAR da geldi. VAR niçin geldi? Ne dendi? İşte offside tespitleri, işte siyah beyaz gibi bariz hatalarda VAR devreye girecek. Şimdi eskiden mesela hani bir oyuncuya iki sarı kart vermiştir, işte atmamıştır hakem, burada VAR devreye girecek. Bak eskiden ben de yaşadım.
Evet.
Hakemlik yıllarımda ben de yaşadığım için söylüyorum. Eskiden yardımcı hakemler de hakemler de o zaman dördüncü hakem yoktu bizim ilk başladığımız yıllarda. Nerede dördüncü hakem? O sonradan geldi.
Hey hey.
Şimdi şu anda dördüncü hakem de var. Hakem kart verdiği zaman yardımcılar ve dördüncü hakem bunu yazar, not eder. Hakem aynı oyuncuya ikinci sarıyı verdiği zaman atmıyorsa yardımcı hakemlerden biri veya dördüncü hakem hakemi çağırır. Hocam bunun ikinci sarı kartı oldu, atacaksın. Şimdi buna demek ki VAR'a gerek yok. Bak bunda demek ki VAR'a gerek yok. Değil mi? Anlaştık burada. VAR'a gerek yok. Şimdi önceden ee, mesela hani e, ceza sahası içerisinde yaşanacak olaylarda, faullerde veya kırmızı kartlık hareketlerde hakemler koşuyordu, pozisyonlara yakın oluyordu ve kararlarını veriyorlardı.
Ve yardımcı hakemler yardımcı oluyordu. Dördüncü hakem yardımcı oluyordu. İşte onun için kardeşim e, V A R sadece bence offside için gelmeli. Yani o kritik offside'ler var yani ince offside'larla ilgili. Çünkü ya bir de kardeşim ben bir sant, bir milim, iki milim offside'lar kardeşim devam ettireceksin. Ya eskiden ne güzeldi. Şüphelendiğin pozisyonları oynat denirdi yardımcı hakeme. Şüphelendiğin pozisyonları oynat. Şimdi efendim bir milim önde dizinin efendim kılı bir milim önde olduğu için offside. Ya Allah aşkına ya. Futbol oyun kurallarını yani bu çok saçma.
Evet, onu da
Yani bu ben çok ben
işte o da biraz bahis dünyası işin içine girdiği için milimetrik para kayıpları, milyon dolarlar, milimetrik kayıplar, milyon dolar kayıplara sebep olabiliyor.
ah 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 ah
O yüzden o- onun da önüne geçemiyoruz. Futbol bir şekilde o parayla dönüyor. İstesen de istemesen de.
maalesef.